Mesela elektronik bölümüne bir ürün ekleyelim. Samsung Tablet diye bir başlık yazıyorum arkadaşlar. Açıklama ve anahtar kelimeye bu şekilde düzenleme yaptım. Şurası çok önemli değil. Şöyle uzun bir yazı yazabiliriz. Ürün kodumuz arkadaşlar, bir numara yazıyorum ben buraya. Ürün fiyatımız yüz lira olsun. Kuruşumuz da doksan kuruş olsun. İndirimli fiyat bölümünü şu an boş bırakıyorum bakın. İndirimli fiyat kısmı şu an boş. K D V oranımız yüzde on sekiz. K D V dahil bir fiyat mı? Hariç bir fiyat mı? K D V dahil bir fiyat olacak bu yüz T L. Aynı zamanda stoğumuzda elimizde elli tane stok olsun. Sıra numaramız bir. Ve hemen buradan bir resim seçelim. Dosya seç dedim bakın. Masa üzerinde ilgili resmimi seçiyorum ve aç dedim. Şu an resmimi de seçtim ve kayıt işlemine başlıyorum. Kaydet dedim. Evet, işleminiz başarıyla kaydedildi dedi. Şu an ürünümüzü sorunsuz olarak eklemesi gerekiyor. Hemen bakalım ürünler tablomuzda gerçekten başarıyla eklemiş mi? Evet, bakın tablomu yenilediğimde başlığımız, self linkimiz, kategorideki ürün kodumuz, e, kategori bilgimizin I D'si, metin alanımız, resmimiz, fiyat bilgimiz istediğimiz şekilde bakın başarıyla gelmiş oldu. Fiyatımız yüz lira, kuruşumuz doksan kuruş idi. İndirimli fiyatımız bakın boş olarak gönderildi. K D V durumlarımız, stoğumuz ve diğer alanlarımızda gayet başarılı bir şekilde ekleme işlemini yapmış oldu arkadaşlar. Aynı işlemi indirimli olarak girecek olursak mesela elektronik dedim, yine aynı şekilde başlık kısmına geldim. Tablet Samsung fırsatı yazdım. Yine açıklamaya örnek bir açıklama yazıyorum. Hemen şuradaki ismi anahtar kelime ve description alanına yapıştırdım. Ürün kodu olarak bir ürün kodu yazdım. Fiyat bilgisi bin iki yüz liradan şurada doksan kuruş diyelim. İndirimli fiyatı da altı yüz elli lira doksan kuruşa düşsün. K D V dahil olarak yine aynı şekilde seçtim bakın. Stoğumuz on beş adet olsun. Sıra numarasını bakın otomatik olarak iki yaptı. Ve hemen resmimizi yine aynı şekilde seçelim. Kaydet diyorum. Bakın başarıyla kaydedildi dedi. Hemen onu da kontrolünü sağlayalım. Ürünler tablomu yenilediğimde bakın ne yaptı? Bu sefer indirimli fiyat ve kuruş kısmını başarıyla eklemiş oldu arkadaşlar. Şu an ürün ekleme işlemini başarıyla gerçekleştirdik. Ancak burada yapmamız gereken önemli hususlardan bir tanesi de varyasyon. Yani mesela biz giyim ve moda bölümüne bir tişört eklemek istiyoruz. Bu tişörtün renk ve bedenini seçmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bunlar aslında varyasyon seçeneği oluyor. Bu seçenekleri arkadaşlar ürün ekleme sırasında, yani ürün eklenirken burada tanımlanması gerekiyor.